Evet abi, FIFA kariyerde en son nerede kalmıştık? En son F A Cup'ta Premier Lig takımı Watford'la karşılaşıp gerçekten güzel bir mücadele etmiştik ama sonuçta kaybettik. Daha sonra iki maçlarımızı yine kaybettik ligde. Bu yeni zorluk bizi zorluyor ama düşürmeyeceğim zorluğu, ona alışacağım. Şu anda ligde birinci sıradayız. yetmiş altı puan, yani Ipswich kazansa üç puan farka düşüyor ama önemli değil. Yani biz turu atlarız buradan. Diğer lige çıkarız gibi duruyor. Yeni transferlerimiz vardı. Gençlere yatırım yapıyoruz şu anda. Arda Güler'i falan aldık. Onlar birazcık sezon sonuna kadar gelişsin diye uğraşıyorum ve ilk maçım da Ipswich'li olacak. O yüzden oyuncular milli takıma gitti ama bu maç gitmiyorsunuz değil mi? Banko Bale Duke. Ne olmuş? İzlenen oyuncular diyor. He, bizde genç bir oyuncu varmış sanırım. Onu da başkası mı imzalamış abi? Olabilir, olabilir. Milli takım teknik direktörlük teklifi diyor. Kim abi? Macaristan. Macaristan iyi. iki bin yirmi üçteyiz biz. iki bin yirmi dörtte ne olur? Dur bakayım. iki bin yirmi iki Dünya Kupası. Tam şey olur. Avrupa Kupası olur da reddediyorum ben. Belki seneye bir kulüple anlaşırım. Avrupa Kupası'nda bir şeyler yaparız. Şimdi Oldham Ipswich maçı var. Hemen buradan takım yönetimi diyoruz. Bu maçı az kadromuzda çıkacağız. Çünkü normalde Arda Marda oynuyor yani gelişsin diye. Arda falan çok genç abi. Arca çok genç. Couto on sekiz, Newman on altı yaşında. Dumo diye bir adam var. Necip'in varisi. O da on altı yaşında. Ama bu maç burada tabii ki de Keylor oynayacak. Solda Varga. Necip de Dumo'nun yerinde oynayacak. Couto oynayabilir, Newman de oynayabilir. Stoperleri değiştireceğim. Sezon sonu stoperlerin yerine yeni stoperler gelecek. Yapacak bir şey yok. Stoperler çünkü bize sıkıntı çıkarıyor abi. altmış dokuz altmış beş yerine. Hani savunmayı zaten iyi yapamıyorum ben. En azından stoperlerimin çok iyi olması lazım. Bu maçı oynuyoruz tabii ki. Yani Bale falan sezon sonunda gidiyor diye biliyorum ben. Bale giderse yerine bir tane daha yıldız bir forvet almamız gerekebilir. Bale gitsin istemiyorum ya. Kötü oynuyor falan ama bazen iyi işler de yapıyor. Adam da Gareth Bale yani, bahsettiğim kişi de. Evet, bu Ipswich maçında daha dikkatli olacağız. Bu yeni zorluğa göre biraz daha savunmada dikkatli olmamız, basmamız lazım. Bu sefer maça az kadro başladığım için belki daha iyi olabilir. Gençler çünkü kaliteyi çok düşürüyor abi. Evet, şimdi Souza. Souza sağ kanattan içeriye baktı. Orta açısı arıyor Souza. Güzel pasını verdi ama Piergianni. Ya bu e, pres tuşunun şöyle bir sıkıntısı var. Pres tuşu abi adama doğru koşuyor. Ama adam çalım atıyor o zaman ya. Yani tam doğru anda pres tuşuna basmak lazım. Oo, adam hızıyla çok iyi geçti. Burns. Burns içeriye girdi. Arkaya kaldırdı. Çok tehlikeli yer. Piergianni'ye çarpan top kornere gidiyor. Dikkat abi, dikkat. Kafayla indirdiler. Bahambu'ya gelmedi top. Şimdi kapatmaya çalışıyorlar orayı. Bir çalım girişimi. Piergianni almıştın o topu. Niemann. Abi ben boşalttım adamın önünü ya. O savunmayı ben yapamıyorum işte. Bir zamanların maç kaybetmeyen oldu mu şimdi ne hallere düştü. Abi Piergianni, Piergianni o nasıl bir top kaybı ya. Abi kapat. Kapat önünü. Önünü kapat. İyi kapattım bu sefer. Bu sefer iyi oynadım. Bak bak bak. Kale çok sakin.
Yercanli. Bırakırsın Necip'in önüne. Gareth Bale. Aleksic. Şimdi Bale. Keylor çok güzel bıraktım Bahambu'ya. Şimdi Bahambu. Bahambu. Bastı topa geçti. Bahambu. Keylor'a. Bale. Gol. İşte bu. Şu boş alanları bulamıyoruz normalde. Bu sefer iyi çıktık ama. Abi Bale'a da ilk maçlarda sövüyorduk. Adam her maç gol atmaya başladı ya. Zorlanan takımımızın kurtarıcısı oldu. Varga koşu gösterdi. Kendisi gidiyor. Varga da koşu göstermişti. Hocam. Hocam sert müdahale. Çok bastık. Şimdi kapattın Necip. Kapattın. Sen kapattın. Çok iyisin Necip. Çok iyisin. Dön kaleye. Dön kaleye. Güzel. Abi. O topu ben Pierre Gianni attım ya. Pierre Gianni attım. Da fark etmez ki yani. Mal gibi yere atmışız. Bir de artık kazanamayınca özgüvenimi kaybettim. Artık iyice kaybetme şeyine girdim. Normal hareketlerimizi de yapamıyoruz yani. Risk alıyorlar. Ama orada faul yapıyorlar hocam bizi. Artı bir. <laughs> Bizde de var bir şeyler de neyse. İlk yarı iki bir bitti. Önemli değil. Önemli değil. İkinci yarı çeviririz. Birazcık top bende kalsa. Çok rahatız. Çok rahatız. Aleksic. Bale. Keylor'a. Çok güzel top. Gol. Bu kadar ya. Bu kadar basit ya. Keylor'dan Felipe Melo sevinci geldi. İkinci yarıya golle başlıyor Oldham Atletik takımı. Kaldırdı ama Couto var orada. Couto'nun indirdiği yerde Ipswich'li oyuncular. Defans bir anda dağıldı. Aguilar. Kapat abi. Kapat. Kapat Necip. Yercanli sende. Nimen nereye, nereye atıyorsun topu? Ne oluyor abi? Bizimkiler havalarda uçuşuyor. Balık gibi. Golü yiyeceğiz gibi hissettiriyor bana var ya. Kapat önünü. Couto. Kalede Aguilar. İyi paslaşıyorlar bak. İyi paslaşıyorlar. Aman diyeyim. Çok sert vurdu, attı adam golü ya. Ya o hızıyla çalım atıyor ya, onu tutamıyorum işte ya. Prese bastığım zaman adam hızıyla çalım atıyor abi. Pres çok kötü bir şey ya. Çünkü daha hiç prese basıp da topu aldığımı görmedim ya. Kapat, kapat. Bak sonunda onda da faul yaparak aldık. Hakem vermedi yani. Necip, Necip. Ver, verdin Aleksic'e. Aleksic geçtin abi. Geçtin abi Aleksic. Keylor'un koşusu vardı. Bahambu'ya çıkarttı. Gol. Bizim kendimize gelmemiz için illa gol yememiz gerekiyor ya. Bahambule. Bir gol lazım bize. Bir gol. Daha hiç öne geçemedik maçta. Ay ay göre göre hata yaptım. Göre göre hata yaptım. Kaleci Aguilar. Bugün defansta mal gibiyim ya.
Offside abi, siz gerizekalı mısınız lan? Kapattın orayı Newman. Bir ters eşleşme var içeride. Umarım orta açmazlar. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz abi. Bizde kalsın o toplar. Bizde kalsın o toplar. Çok iyi. Offside. Atıyoruz golü, tamam mı? Bale. Gareth Bale. Bale. Bastı. Verdi Keylor'a. Keylor. Keylor. Ah, çıkaramadı Bale'a. Bahambu pas bekliyor. Bahambu aldı şimdi. Bahambu. Çıkarttı. Çok güzel. Bitti. Bir an oluyor zannettim ama. Yani en azından kaybetmedik. üç üç berabere bitirdik. Biraz da alıştım artık. Defans işini birazcık çözdüm gibi geliyor bana. Maçın genel olarak şeyli salaklığı bendendi ya. O kadar saçma top kayıpları yaptım ki. Yani yetmiş yediye yetmiş bir. En azından puan farkını koruduk. Bu maçı kazansak çok aşırı rahat edecektik ama. Sinek avcısı raporu gelmiş. Bakalım şöyle düzgün birilerini getir be kardeşim. Ay bunların hepsi leş. İnanılmaz kötü adamlar bulmuş. Bunda iş olur mu diyeceğim. Potansiyeli düşük. Christensen. Sağ beksin de. Bir de artık bek aramayacağım ya. Bunların hepsi gitsin. Yeni şey yolladım da bek aramayacağım. Kanat manat arayacağım. En azından aldığımda pahalıya satabileyim yani. Bu maçı bir simüle edelim. Umarım kazanırız. Umarım kazanırız. Bakalım. üç bir güzel. Necip atmış. Alexic falan atmış. Güzel. İyek ve kadroda aldığım süreden memnunum diyor. Senden daha fazlasını bekliyorum İyek ve. seksen yetmiş iki yetmiş bir ama ikincinin bir maç fazlası var. Üçüncünün de iki maç eksiği var. Bu ne biçim lig lan böyle? Gençler aylık kadrosu diyor. Gençler aylık kadrosuna bir bakayım. Abi şu power var ya, bu power'ı alıyorum. Bunu kiralık vereceğim. Şu Evanson var ya, seni de kiralık vereyim ya. Bu ikisini kiralık vereyim bir yerlere. Gelişsinler, belki öyle geri gelirler. Hemen onları bir ayarlayalım. Sen, seni kiralık listesine ekliyorum. Power seni de kiralık listesine ekliyorum. Hadi bak. Bradford maçı. Bradford maçını geçersek. Bradford bizle beraber yükseldi ya. Bunları yeneriz aynen. Bahambu ve Bahambu'nun golleriyle iki sıfır. Abi şu Evanson'ı yükselttim ve adam diyor ki bu takımda oynamaktan çok da memnun değildim. Oğlum sen ne, ne diyorsun lan? Çocuğa bak. Keserim ha seni. Yollarım beşinci lig takımına. Hayatını karartırım bak. Evanson için kiralama teklifi gelmiş. Oyuncuyu kiralamak istiyor. Güzel. Buna yetki veriyorum abi. Kiralama süresi bir yıl kiralık. Güzel abi. Bir yıl kiralık iyidir. Satın alma opsiyonu falan da yok. Tam istediğimiz gibi. Power için de bir teklif gelmiş. Power satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. O olmaz işte. Bir de düz kiralama abi. Varga'yı da yollayacağım ya. Varga zaten gidecek herhalde de. Charlton maçı varmış. Biz yani artık lider olduğumuz kesin gibi bir şey. Charlton maçında iki iki berabere kaldık. Yenilmiyoruz ha. <laughs> Enteresan. Önceden simülelerde yenilirdim. Oynarken hiç yenilmezdim. Şimdi tam tersi oldu. Varga çok konuşuyorum Varga. Çok konuşuyorum bak, canımı sıkmaya başladın ha. Stone'a ne yaptığımı görmüştün bak. Evanson için kiralama teklifi diyor. Olur abi, ben buna vermedim mi zaten ya? Teklifi kabul et, tamam. Power için kiralama teklifi diyor. Bunu da kabul et abi. O da satın alma opsiyonundan vazgeçmiş adamlar. Lincoln, Lincoln. Lincoln'u geçeriz kendi evimizde. bir sıfır güzel.
Daniel Alex için golüyle. Ben gençleri aldım kadroya. Pas şeyler oynuyor abi, yaşlılar oynuyor. Oyunda sonradan yedek oyuncu değişikliği yaptığımızda kazanıyoruz belli ki. Evans'ın kiralık verilmiş, tamam. Ben şimdi bu kiralık giden oyuncularımın gücünü de görebiliyorum değil mi ya? Ne oldular falan diye. Bak buradan Morgan'ı görüyorum. Morgan altmış. Hala altmış Morgan. Oynamıyor mu yoksa Morgan? Blackpool maçını oynayacağım ya. Blackpool maçını oynayayım. Bu bölüm zaten bu sezonu bitiririz. Diğer sezona da bir yeni ligimizde bir giriş yaparız. Takımlara bakarız. Ulan kadroyu ayarlamadım bak, gençlerle çıktım ya. Gençlerle çıktım da leş gibi oynuyorum. Haydi bakalım. Oldum Atletik'in sahası birazcık tahriş olmuş abi. Ne bu saha? Toprak olmuş. Alex ile Bale var tabi, birazcık tecrübe ayaklar da var. Sağ kanattan geliyorlar bak Arce. Arce kapattın önünü adamın. Kapattın, yemedin çalımı. Çok iyisin Alexic. Çok iyisin, verdin Couto'ya. Couto hızlı çıktı şimdi. Couto. Couto'dan Dumo'ya. Dumo'dan Bahambu'ya. Offside mı var? Offside var. Bahambu. Bale Arda Güler'e. Arda'dan Bahambu'ya akıl dolu bir pas. Bahambu çalımını attı Bahambu. Attı çalımını. Pasını son anda attı da. Kapattınız önünü. Şut geldi Aguilar. Aguilar. Yine sağ kanattan geliyorlar. Hep sağ kanattan geliyorlar abi. Yani bizim için daha iyi. Couto daha iyi de. Adamların da bir bildiği var herhalde. Piergianni yedin o çalımı. Sıkıntıya soktun bizi Piergianni. Ronaldo mübarek. Herkes Ronaldo abi. Herkes Ronaldo. Bir maçta ilk golü biz atalım be kardeşim ya. Bir maç ya. Takımın morali yine bozuldu abi. Yine kazanamayacağız dediler. Niemann kapattın önünü Niemann. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Arda. Arda. Arda sen iyi atıyorsun toplara bak. Bale. Bale bastın attın Dumo'ya. Dumo. Şimdi Alexic'e. Alexic. Arce'ye. Bu kadar kötü bir pas olamaz ya. Arce Bale'a. Bale. Dumo koştun, Dumo aldın topu. Arda. Bahambu'ya. Tekrar Dumo atladı toptan. Şimdi Bale. Bale girdi içeriye. Dışarı. Bizde o top. Bizde o top. Dumo var orada. Çok iyisin Dumo. Bale'dan Arda'ya. Arda. Arda güzel pasını attı yine Bahambu'ya. Bahambu çıkarttı. Kafa vuruşu geldi savunmadan. Arda ile çok oynamayacaksın abi. Arda iyi top dağıtıyor. Onunla topu dağıtıvereceksin. Çözdüm biraz Arda'yı. Şimdi Niemann. Çok iyisiniz abi. Çok iyisiniz. Gareth Bale. Arda'ya. Arda Bahambu'ya iyi bir ikili oldular. Şimdi Niemann koştu. Niemann aldı topu. Niemann içeriye girdi. Genç oyuncu girdi. Ara pası denemesi geçmedi. Ama top Arda'da. Arda Güler. Arda bu sefer Arce'yi gördü. Takımı yönlendiriyor. Gareth Bale. Gareth Bale savunma. Şimdi Arce. Arce Gareth Bale'a. Şimdi Arda Güler golünü attı Arda Güler. Golünü attı. Helal olsun sana çocuk. Geleceğin virtüözü. Sen de gel. Pas atacak açı bulamıyorlar. Açı bulamıyorlar. Bak Piergianni aman diyeyim çok tehlikeli geldiler. Aguilar boşta kalan top gol. Verdiğimiz emekler falan hep boşa gidiyor ya. Hep boşa gidiyor Dumo.
Bak şu an prese basıyorum, adam görüyor musun? Geçiyor abi prese basınca. İlk yarı yine geride kapattık. İnanılmaz ya. Ulan çok iyi oynasam da gerideyim. Çok kötü oynasam da gerideyim. Bu nasıl bir şey ya? Devam abi, ikinci yarıya devam. Adamlar pas bak yani ilk yarıyı önde kapattıklarında böyle paslaşa paslaşa beni çıldırtıyorlar. Fırtına bağımlı dedik ki kanunu gibi hareket ediyor ya. Aa. Enteresan enteresan boşaltıyorlar defansı. Beraber basın şu adama ya. Abi ne yapayım adama ben yani yaklaşamıyorum ki. Öyle bir pas yapıyor ki adam. Topu çevire çevire manyak etti bizi yani. Aleksic. Daniel Aleksic. Koş be Arce. Koş be abim ya. Bir koş ya aşağıya ya. Al abi Keylor'u, Varga'yı al. Arda çık bakalım. Keylor gel. Varga'nın gücü düşmüş iyice. Sol kanat lazım bize ya. Necip gel. Abicim aman diyeyim aman diyeyim. Şimdi Keylor. Bahambu'nun koşusu var. Güzel Bahambu'ya attın topu. Keylor. Aldın tekrar. Newman'in koşusu var. Newman aldı. Ortaya açtın. Kafayı vurduk. Dışarı. O Varga'yı gördü. Varga. Şimdi Bale. Bale abi inanılmaz yavaş kalmaya başladı. Yoruldu herhalde. E, maçın başından beri öyle ya. Abi kaptın o topu. Verdim Bale'a. Bale. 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 Alexic'e attın. Aleksic. İçeriye çevirdiniz. Golü bulduk. Daha seksen sekizinci dakika. Keylor. Golleri yani ofansif orta sahalarımızdan buluyoruz hep ya Bale. Bir sıkıntı var burada yani. Bak top çevirip durmayın. Verin şu topu, son hatamı yapayım bak. Dakikayı yedin dakikayı. Piergianni çok iyi. Necip. Bahambu. Bahambu Necip'e güzel. Necip. Bale'a. Bale. Koştunuz abi güzel. Varga. Varga. Taraftar bir ayağa kalktı. Varga. Varga. Bastı topa. Gareth Bale'a. Bale'dan pas. Yapacak bir şey yok. Yapacak. O son dakikadaki o top kaçmaz abi. O top kaçmaz yani. Çok güzel gelmiştik. Taraftar ayağa kalkmıştı. Kaybettik. Power kiralık verilmiş. Tamam. Barrow maçı var diyor. Ulan ben oynamazsam şimdiye çoktan şampiyonluğu ilan etmiştik. Ben oynadığım için edemiyoruz. Baksana bu maçı da üç bir yenmişiz. doksan puanımız var. Ipswich iki maçını kazansa seksen dört seksen yedi oluyor. Bitime iki maç kalmış. Bu maçı kazanırsak son maçı beraberlik için mi çıkıyoruz abi? Garantileyemedik ya bir türlü birinciliği. Bu maçı da kazandık da. Kadro iyi çünkü. Kadro iyi. Ben iyi kullanamıyorum. Banku. Ne diyorsun Banku? Seninle gurur duyuyorum Banku. Hadi bakayım. Şimdi bu son maç olması lazım. Gençler aylık kadrosunun raporu gelmiş. Bir bakalım. Bunlarda artık bir iş yok zaten de dursunlar. doksan üç puan olmuşuz ya. Biz artık bitirmişiz abi. Biz geçmişiz gibi bir şey. Maçı da kazanırsınız diye düşünüyorum.
bir sıfır kazanmışız, güzel. Şimdi kırk altı maç biz oynadık. doksan altı. Birinci sıradayız. Birinci sırada çıkmışız. Şöyle bir ileri diyelim. Bizimkiler de oynasınlar bir. Genç takımdan ayrılmak istiyormuş birisi. Bunlar da ayrılmak istiyorlarmış. Yani gitsinler abi, ne diyeyim. Güven reytingi doksan diyor. Bunlar ne ya? Yurt içi başarı falan. Ayrılan ayrılsın abi, bana ne? Turnuva ödül parası dedi. Dur bakayım. Abi ben ligden lige çıkıyorum. bir nokta altı milyon veriyorlar bana. Böyle bir şey olamaz. Neyse, herkes kırk altı maç oynamış. on puan farkla lider olmuşuz. Puan durumuna bir bakalım. Güzel abi. İkinci lige çıktık. Yani Premier Lig'e bir sezon kaldı. Öbür sezonda çıkarız diye düşünüyorum ya. Kim düşmüş? Wimbledon, Gillingham, Morecambe düşmüş. Morecambe benim takımımdan, yazıklar olsun. Barrow düşmüş. Onlar da İlk iki çıkıyor. Diğeri, diğeri playoff mu oynuyor abi diğerleri? Hmm, Oldham ve Ipswich çıkmış. Bunlar da playoff oynayacaklar. Buradan Dons'la Blackpool gelir gibi geliyor bana. Belki ikinci ligden üç takım düşüyordur. Şimdi diğer ligler bittiyse bir diğer liglere bakalım ya kimler şampiyon olmuş diye. Bundesliga'da Borussia Dortmund olmuş abi. Bayern Münih. Önceden de Leipzig olmuştu herhalde. Lig birde Paris Saint-Germain mi? Monaco olmuş. P S G üçüncü sırada. Burada Ajax olmuştur. Ajax olmuş. Bir tanesini bildik bari. Portekiz'de Benfica mı? Porto. Oo, aynı puanda bitirmişler bir de. Süper Lig'de Fenerbahçe olmuş seksen iki puanla. Trabzon Galatasaray geliyor. Beşiktaş yedinci sıradaymış. Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'de Manchester United birinci. Vay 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 vay. Liverpool ikinci sırada. City, Chelsea, Arsenal. La Liga'da Real Madrid, Atletico ve Barcelona. Serie A'da ise Inter. Güzel. Bana şimdi bir ayrı yeni sezona geçtiğimizde bir transfer bütçesi verecekler. Bu sefer bir on milyon falan versinler adam gibi de. Düzgün transferler yapabilelim yani. Yani genç oyuncular sözleşmesini bitirsin abi. Süresi dolan Gareth Bale, Banko ve Alexic abi. Bunların süresi doluyor. Banko'nun iki ayı kalmış. Şimdi Banko sen sekiz bin iki yüz alıyorsun bizden, bir nokta altı milyonda değerin var. sekiz bin iki yüz sana dokuz bin yüz verelim lan. Harbi verelim sana. Couto'yu güçlendirmeye çalışıyoruz da Banko da iyi bir yedek oldu yani bizim için. Abi Banko'yu ben niye uzatamadım? İstediğini verdik, şu an sözleşme temsilci mi atamış olduk? Alexic, Alexic seni, seni de tutmam lazım. Sen de on bin alıyorsun. Sana da on bir bin beş yüz veririm lan yeni sezon için. Alexic'e de bakacağız. Gareth Bale. Bale yirmi sekiz bin mi alıyorsun? dokuz buçuk milyona düşmüş ya. on sekizdi var ya, bunu satsaydım. yetmiş yedi gücün var, otuz üç yaşındasın ama Bale. on sekiz bin. Ne diyorsun? Gareth Bale'a on sekiz bin mi abi? yirmi bin yap bari lan. Koca Bale ne hallere düştüm be. İkincilik görmek istiyor tabii Bale'da. <laughs> Gençler aylık kadrosunun raporu yani. Azları gitmiş. Bu ne abi? Fortuna Sittard yönetim kurulu seni kulübünde görmek istiyormuş. Fortuna Sittard mısın nesin? Reddediyorum yani. Adamları aşağıladık biraz ama. Ben bu adamlarla görüştüm. Bu adamlar gelmedi ki daha. Banko bir ayın kalmış Banko. Önerdik adam, bunlar gelmeyecek herhalde bize ya. Bunların yerine bir transfer bulmak da bizi zorlar. Finlandiya milli takımından teklif gelmiş bu sefer de. Bunu da reddediyorum. Ulan dur, lig bitmeden kadromuzun şeyine bakalım ya. İstatistiklerine bakalım. Abi şimdi kadro merkezi diyoruz. Aynen istatistikler.
Aguilar. Aguilar'ın üç asisti var abi. Böyle bir şey olamaz. Aguilar helal olsun. Kaç ortalamayla oynamışlar gözükmüyor mu ya? Gözüküyormuş. Aguilar yedi nokta iki ile oynamış ligde. Toplam yedi virgül iki ile oynuyormuş. Yavuz Aygün var, aynen bizim yedek kaleciydi bu. Couto altı virgül altı ile oynamışsın. Couto'cum toplam iki gol bir asisti mi var? Banku'nun iki golü var. Bizim bekler katkı verememiş. Bu da altı virgül altı ile oynamış. Yekve. Yekve'nin de bir golü var. altı virgül altı bu da. Pierre Canne altı buçukta oynamış, bir gol. Newman altı virgül altı ile oynamış, bir asist. Bizim defanslar o kadar kötü ki katkı konusunda. Necip Uysal dört gol beş asist oynamış. altı virgül yedi ile oynamış toplamda. Arce de beş gol bir asist. Arce yine iyisin ha. Yine iyisin, altı virgül altı. Varga altı virgül sekiz ile oynamış. on bir gol dokuz asist. Fena katkı değil. Arda altı virgül dokuz herhalde, yani kaleci haricinde gördüğümüz en iyisi bu şu ana kadar. iki gol dört asist. Daniel Aleksic işte yedi virgül iki abi. Adam yirmi iki gol on altı asist. Katkı böyle olur işte. Bahambu on üç gol dört asist. Ulan Bahambu bütün simülelerde senin gol attığını görüyorum. on üç gol dört asist yapmışsın. altı virgül sekiz oynamışsın. Gareth Bale yedi virgül dört ile oynamış. yirmi dört gol on sekiz asist. Keylor yedi ile oynamış. yirmi gol yedi asist. Yani Varga, Aleksic, Bale ve Keylor çok iyiler. Duke altı buçukta oynamış. beş gol iki asist. Kadromuz fena değil. Gelişimlere bakalım. Duke düşmüş abi. Keylor altmış altıdan yetmişe çıkmış bu sezon. Bale yetmiş, seksenden yetmiş yediye düşmüş ya. Bale yaşlandı. Bahambu iki puan artmış, altmış sekize çıkmış. Aleksic yerini korumuş. Arda bir artmış şu ana kadar. Sezon başında oynatsaydım belki Arda'yı şu anda yetmiş olurdu. Varga üç puan düşmüş. Varga gidecek zaten. Arcı altmıştan altmış beşe iyi çıkmış. Necip de bir puan artmış. Necip otuz iki yaşında olmasına rağmen gelişiyor yani. Dumo çıkmış bir. Stops bir çıkmış. Sağlam çıkan kim var abi? Niemann elli sekizden altmış dörde çıktı mesela abi. Niemann çok sağlam arttı. Diğer sezon bütün gençlerin çok sağlam artmasını bekliyorum. Pierre Gianni bile iki artmış ya. Herhalde otuz üçe kadar falan gelişiyorlar yani bir şekilde. Couto da iyi arttı. Kalecimiz Aguilar da bir artmış. Ligde peki gol kralı kim oldu? Gol kralı yirmi iki golle Hardy diye birisi olmuş. Bizden Aleksic girmiş yirmi golle. Bale dokuzuncu on altı golle. Keylor on beş golle on beşinci sırada. Asiste Bale birinci ama Aleksic ikinci. Helal olsun çocuklar. Kalecimiz de altıncı sırada Aguilar. Sarı kart kırmızı kart bizde olmaz kardeşim. Biz centilmen bir takımız. Abi ben bu adamlarla görüşüyorum da bana gelmediler bir türlü ya. Banku manku bunlar yani bir türlü sözleşmemize karşılık vermediler daha. Aleksic özellikle bizim için önemli. Kiralıktan geri dönmüş. Kim? Morgan mı? Morgan. Morgan seni yeniden kiralık vereceğim ben ya. Sezon sonu diyor aha. Sezon sonu. Son derece memnunlarmış performansımdan. Güzel. Parlamaya hazırım abi. Ödüller de arttı ha. Takımlar da bir güçlenmiş. Oldum Atletik. Genoa Menova var burada. Yani zorluk olarak hepsi aynı zorlukta ya. Burada Giresun Giresun var. Şunu seçeyim ya. Giresun'un olduğunu <laughs> seçelim de. Transfer pazarı açıldı diyor. Paramız ne kadar oldu ya? Transfer bütçe sekiz nokta sekiz milyon euro diyor. Bütçeyi full maaşa vermiş olsam yüz doksan bir bin. Full paraya versem on milyon anca yapıyor. Yani bakalım bakalım iki stoper lazım bize. Bizimkiler de bu arada gittiler galiba. Kadro merkezi de bakayım. Aynen ya. Abi Banku, Manku, Aleksic, Bale bunlar bizi bırakmışlar. Vay anasını, kaç yıl geçirdik beraber. Bıraktılar gittiler. Kadromuzun kalitesi düştü tabi. Serbestlere bakmak istiyorum. Serbest stoperleri bir getir önüme.
Oradan direkt stoper olarak aratsam daha iyiydi de. Marcos Alonso varmış. Marcos Alonso. Ama Couto var arada abi. Couto'nun gelişmesi lazım. Stoperi ne yapalım? Stoperi kendimiz alacağız herhalde ya. Bize bir tane ofansif orta saha boşluğu oluştu. Keylor yollayamıyoruz tabi de. Alexic gitti yani, ne yapalım. Sargis Adamyan diye biri var. Emre Akbaba boşa mı çıktın Emre Akbaba? Senin gücün yetmiş iki. Seni alabilirim bak. Damien Diaz diye biri var, otuz yedi yaşında. Ben Fisher. Fena değil. on sekiz yaşında bir de. Emre Akbaba'yı alıyoruz abi, evet. Emre Akbaba gelsin Aleksic'in yerine. otuz yaşındaymış. Olur. Olur. iki nokta üç milyon değeri var diyor. Beğenmezsek yarı yılda satarız. Çok önemlisin bizim için. on beş bin beş yüz maaş. Abi sen bize üç yıllık lazımsın. bir yıl olmasını istiyormuş. Kabul. Alexic de öyle gelmişti bize. Serbest kalma bedeli yok. on üç bin beş yüz düşünüyorlarmış. otuz dokuz bin de imza primi. Hmm. Olur ya. Alexic'e de o yakında o düzeyde para vermiştim zaten. Yani şimdi alacağım transfer sadece bana stoper lazım. Bir de santrafor lazım. Şimdi santrafor serbestlerden kim var? John Bautista diyor. Fena durmuyor ama. Hamus yirmi yaşında. Bunların güçlerini göremiyorum ya, o kötü ya. Nicolas Castillo. Patrick Cutrone mi? Abi Cutrone sanki sen ünlü biriydin ya. Joshua King. Aa, Joshua King. Sen olursun biliyor musun ya? İsmin falan da çok havalı. Aa, seni izleyebiliyorum bir de. Seni izleyeyim bir de lan. Tam gücünü göreyim. Abu Bakar'a bakıyorum şu anda da. Abu Bakar. Hiçbir özelliğini göremiyoruz. Sözleşmesi on iki ayda bitiyormuş. Ulan, ulan şeye bakacağım lan. Anderson Talisca. Kaç para istiyor acaba? Merak ettim ya. Kaç para istiyorsun lan? Satın alma teklifi mi götürsem? Kiralama teklifi götürebiliyor muyum? Yok. Çok fazla özelliği var abi. Bu adam aşırı iyi birisi ya. Abi sonraki satıştan pay teklif ediyorum sana. yüzde on. Transfer ücreti olarak da iki milyon euro teklif ediyorum. Emre Akbaba ile değiştirsem mi lan? Harbiden ha. Orta sahada Emre Akbaba ile de değişim teklif ediyorum. Oy. otuz bir milyon euro istiyorlarmış abi. Emre Akbaba istemiyorlar. otuz bir milyon euro. Görüşmeyi sonlandıralım o zaman ha. Yani. <laughs> Uzatmaya gerek yok. Ha Bernard. Bernard sen geliyorsun abi bize. Çünkü sen stopersin ve yetmiş ikisin, yaşında yirmi iki. Ama bir yeteneğin yok be Bernard. Ulan Talisca seneye belki boşa çıkarsın. Seni alırım. Keylor için transfer teklifi gelmiş. iki nokta bir milyon euro diyorlar da abi işte Keylor'un yerine bulamıyoruz ki ya. Emre Akbaba ile çıkıyoruz. Şimdi Arda'yı geliştirmeye çalışıyoruz. Couto'yu falan geliştirmeye çalışıyoruz. Varga niye oraya geçti abi? Varga'yı da yollayacağım. Varga'nın yerine Emre Akbaba girecek ya. Varga seni yedeklere alayım ya. Şu Diarra'nın yerine gel. Varga'yı satacağım. Bayağı bir bize bir açıklık bırakır o. on bin falan alıyor çünkü. Hadi bakayım Varga, otuz üç yaşındasın ama. Bizimkiler bakalım Cluj'la bir dostluk maçı yapıyorlar. Kaybetmişiz. Oyuncu sakatlandı diyor. Kim? Arda Güler sakatlanmış ya. Arda o zaman senin yerine ulan girecek adam yok ha. Şu Vahan girecek. Buradan da şuraya şu Morgan'ı koyun bari. Bize bir Osta mı lazım? Aynen. Bize bir Osta lazım. İki stoper lazım. Dostluk maçları bakalım ne olacak. Yedekleri kullanmayı unutma diyor. Sus lan. Şu dostluk maçlarını bir kazanın abi. Bunu da kaybetmişiz ki yani. Reziller. Abi Daniel Aleksic Bale gidince takım bir anda çöktü ya. Ulan birini yollamıştım ben. Stops için transfer teklifi gelmiş. dört yüz doksan bin de Stops bizim yedeğimiz. Stops ama sağ bekti. Sağ bekte adamlar var ya. Stops'u satabilir miyim? Satarım ya. Teklif kabul et abi. Stops gitsin. Yani bu hazırlık turnuvasında rezillere oynadık. Son maçı kazanmışız da elendik yani. Önümüzde artık lig var. Joshua King için rapor gelmiş. Turnuvadan da beş yüz elli bin gelmiş. Abi Joshua King elli bin maaşı var. yetmiş beş ile oynuyor Joshua King. Hmm. Alırım ya seni. elli bin maaşın var. Verilir abi sana ya. dört sekiz değerin var. Sen boşta değil miydin ya? Serbest değil misin sen? Satın alma teklifi mi götürüyorduk biz buna ya? Bu anlaşmada bir şansımız olması için diyor Bournemouth'ta oynuyorsun. Seni kiralayamayız büyük ihtimalle, aynen. Seni transfer almak için de iyi para vermemiz lazım. Onun için ama stoperler lazım bize. Biz birilerini satsak da kar mı etsek acaba? Şu değeri iyi olan oyunculara bir bakayım. Newman var abi. iki nokta üç milyon değeri var Newman'ın. Arce'nin bir yedi. Emre Akbaba'nın iki üç, Arda Güler'in iki sekiz. Keylor'un iki milyonmuş. Bahambu'nun bir dört. Bu kadar. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Belli ki bu sezon şu geliştirdiğimiz oyuncuları seneye satıp öyle para kazanabileceğiz. Ya da Avrupa'da Avrupa'da bir yerde bir yerlere gelmemiz lazım. Onda da maç kazanamıyoruz ki. F A Cup'ı alaydık. U E F A'ya giderdik bari. Diğer bölüm iki stoper, bir ofansif orta saha, bir sol bek, bir de santrafor almamız <laughs> lazım. Evet, liste kabarık ama bakacağız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.